Kral Çıplak'tan merhabalar değerli dostlarım. Bugün koronavirüs der ki diyeceğiz. Dostlar, deney ve gözlemlerden elde edilen sonuçlar şunlardır. Yaşlı insan beyni genç beyninden daha küçüktür. Buna rağmen yaşlılar büyük beyin sahiplerinden daha isabetli kararlar alabilir, öngörüde bulunabilir. Onu farklı kılan yaşanmışlıktır. Gergedan ve geyikler bir avcı saldırısına uğradıklarında öncelikle yaşlılarını korumaya alırlar. İnanırlar ki onlar en verimli, en emniyetli, en sığınaklı bölgeleri bilir, tehlikeleri sezer. Dostlar, buna hikmet denir. Dostlarım, içtihat, istisnai karar alma yeteneğidir. Her sosyal kargaşanın kendi hukuku içinde doğru çözümü içtihatla mümkündür. Doğru çözüm formüle dayalı değildir. Hikmetle mümkündür. Hikmet, yağmura sebep olan basıncı bilmek, tsunamiyi doğuran ilk darbeyi okuyabilmek, oluştaki sırrı idrak edebilmek, hayat serüvenindeki tecrübe, birikim demektir. Hikmet sahibi olduğunu şimdi daha iyi anladığım rahmetli babamın ilk çocuğumuz doğduğunda kucağına alıp onu cennet meyvesi diye sevdiğini hatırlıyorum. Her çocuk cennetten gelen bir meyve, Allah'ın tecelligahı, bir yaratılış mucizesi, varlığın anlamıdır. Çöldeki serap, bahçedeki güldür. Nimettir, berekettir, lütuftur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in on dört asır önce söylediği beli bükülmüş ihtiyarlar, süt emen bebekler, otlayan hayvanlar olmasaydı belalar sel gibi üstünüze dökülecekti sözünü yaşadığımız bu olağanüstü dönemde bir daha tefekkür ettim. Kim hangi kıbleyi tercih ederse etsin, aklı kıt olmayan her insan yeryüzündeki her canlının bir rızkı, işlevi olduğunu bilmeli, buna inanmalıdır. Hiçbir kimse veya şey bir başkası için fazlalık, gereksizlik, yok edilmesi gereken bir mahluk değildir. Ne susuzluğa sebep oluyor diye develeri öldürmeye, ne geçimini sağlayamam endişesiyle doğmayan çocuğun yaşama hakkını yok etmeye, ne de üretim değeri kalmamıştır düşüncesiyle yaşlıları toplum dışına itmeye, ölüme mahkum etmeye hakkımız vardır. İlahi düzen böyle kurulmuştur. Doğal yapı buna tepki vermektedir. Dostlar, Covid on dokuz insan tarafından kokuşturulmuş, bozulmuş nizamın adıdır.
Dere bir mantıkla, fıtratla oluşur, su buna göre akar. Hayatın bir ritmi, insanın bir işlevi vardır. İnsan buna uyar. Doğa bir ekosistemle döngüsünü tamamlar. Her canlı buna boyun eğer. Aşırı yerseniz obezite, bedeninize fazla yüklenirseniz fıtık olursunuz. Mesafede ölçüyü kaçırmak, ölçüde ayarı bozmak. Koronavirüsü davet etmektir. Çocuklarımıza kuluçkadan çıkmış çivçiv muamelesi yaptık. Gündüz bakım evlerine, kreşlere vererek onları anne sevgisinden, sütünden mahrum ettik. Anneleri evlatları ile iş hayatı ikilemi arasına soktuk. Kariyer tutkusu ve ekonomik kaygılarla modern köleler yaptık. Doğurduğu evladının nefesin sıcaklığını dahi yudumlamaktan mahrum ettiğimiz mutsuz anneler ürettik. Modernizmin dayatmasıyla belli yaşa gelen insanlarımızı önce emekli, sonra huzurdan yoksun huzur evlerine hapsettik. Sevginin, bilgeliğin, hikmetin bir değer olduğunu unuttuk. Bunları hayatımızdan attık. Bilimperest bakış açısıyla oluşturduğumuz eğitim sisteminde insan türünü ruhsuzlaştırdık. Mekanikleştirdik. Bereket büyüklerinizin yanındadır. Küçüklerimize şefkat, büyüklerimize hürmet göstermeyen bizden değildir. Hadisine burun kıvıran bir insan modeli ürettik. Eğitim adına öğütüm yaptık. Dimyat'a pirinçe giderken evdeki bulgurdan olduk. Hoş geldin koronavirüs. Merhaba Covid on dokuz. Batılı bir psikolog, gençlerin aklı erse, yaşların gücü yetse der. Demek ikisi aynı yaş döneminde bulunmuyor. İkisini bir arada değerlendiren sosyal yapı doğrudur. Toplumlar akıllıdır. Rum suresi elli dördüncü ayette Allah odur ki sizi güçsüz olarak yaratır, sonra güçsüzlüğün arkasından kuvvet verir, sonra kuvvetin arkasından yine güçsüzlüğe ve ihtiyarlığa getirir. O dilediğini yaratır. Her şeyi bilir, onun her şeye gücü yeter denir. İnsanoğlunun çocukluk, gençlik, ihtiyarlık süreci yaşaması ilahi sistemin gereğidir. Her yaş döneminin bir güzelliği, kıymeti vardır. Bunun tadına ancak fıtri aile yapısında varılabilir. Bu bakımdan Covid on dokuz bozuk işleyen saatin adıdır.
Bozduğumuz saati tamir etme veya değiştirme vaktidir dostlar. Bozanlar bu saati ellerine almamalılar. Akıllı adam aynı delikten iki kere geçmez, aynı hatayı iki kere yapmaz. İyilik saati olsun adı. Akrep de yelkovan da iyilik, güzellik, rahmet için dönsün. Birbiriyle hayırda yarışanlar olsunlar. Covid on dokuz bana bunu anlattı, öğretti. Bu görev verdi. Sizi bilmem. Her koyun kendi bacağından asılır. Dostlar, yaşamak toplumsal, sorumluluk bireysel. Dostlarım, yeni bir sohbette birlikte olmayı arzuluyorum. Hoşça kalınız.